Yüzlü fitneciler kol gezmektedir. Önce cuma namazından sonra bugün bütün şehitlerimiz için gıyabi cenaze namazı kılacağız inşallah. Bir gün yahut bir gece nöbet tutan askerin aldığı sevap, ibadet yönünden bir ay boyunca yapılan ibadetten daha makbuldür buyurmuş Allah Resulü aleyhissalatü vesselam.
Meyitler için her kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, bütün şehitlerimize, şühedalarımıza hakları yoktur. Bizim üzerimizde hak yoktur ama yine de helallik alalım. Hak ve hukukunuzu helal ediniz. Helal olsun. Hak ve hukukunuzu helal ediniz. Helal olsun. Hak ve hukukunuzu helal ediniz. Helal olsun. Şehit şühedanın mekanlarının cennet olması için ve hasreten Allah rızası için El Fatiha. Siz değerli kardeşlerimi inşallah akşamki Mevlid-i Şerif mağfiret programlarında bekliyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Korkutmaya, yıldırmaya, bezdirmeye, bölmeye ve yok etmeye askerlerimiz, polislerimiz, nice masum evladımız şehadet şerbetini içti.